Evet arkadaşlar, bakın Lina'nın saçlarında da simler var. Lina'yı böyle süsledik. Okula gidecek çünkü okulunda glamour partisi var. Yani sim partisi. Sadece saçlarına sim yapabilirlerdi. Cuma günü de kıyafet giyecekler. Yani kostüm giyecekler. Biz de dün sim aldık. Lina'nın saçlarına bolca sim sıktık ve Lina hazırlandı. Ben şimdi onu okula bırakıp geleceğim. Lina merhaba de arkadaşlara.
Merhaba.
Küsanca. Dön bir de. Tam seni de yapacaksın. Evet arkadaşlar, ben Lina'yı bırakıp okula hemen geliyorum.
Başka.
Söyle, baştan söyle.
Sızada.
Peki merhaba arkadaşlar.
Du ada da. Geldi. Ne ada geldi. Hı. Yuva ayo. Onda. Yuva ayo. Ne. Orada.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Biraz önce Kadir açılışı yaptı sizlere. <laughs> Anladınız mı bilmiyorum ama yine de o şeyi, o parçayı koymak istiyorum vloguma. Çünkü eminim ileride çok güzel bir anı olacak. Ee, tekrardan vlogumuza hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba yirmi üç Şubat. Şu anda arabadayız ve biz e, ben Lina'yı almaya geldim okuldan. Kadir'le birlikte. Ee, Lina'yı okula bıraktıktan sonra vlogumu açacaktım ama maalesef çalışmaktan açamadım. O yüzden şimdi açıyorum. Zaten siz başta gördünüz Lina'nın hazırlanışını, süsledim, okula getirdim. Çünkü bugün onların okulda e, karnaval vardı Hollanda'da, bizim kaldığımız bölgede onu kutluyorlar. Bugün e, sim partisi vardı. Saçlarına sim falan sıktılar. Cuma günü kostüm giyip gidecekler. Onun için şimdi e, okula geldiler. Ben de şimdi arabadan inip Lina'yı alıp e, alacağım ve e, Lelystad'a gideceğiz. Orada e, bir şeyler yapacağız ama size orada birazdan kamerayı açarım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben Lelystad'a geldim. Annemlerin buraya. Annemlerin burada bir e, Batavia Stad var. Yani outlet. Şöyle arkamda, şurada. Oraya geldik. Bugün orayı gezeceğiz. Aa, bakın. Kuzenlerin kavuşması. Teyzem.
Ben kimin arabasına geldim?
Dedenin arabasıyla geldim.
Bu kimin arabası?
O bizim arabamız değil, o başkasının arabası. Gelin hadi. Evet arkadaşlar, bugün Batavia Stad'a geldik çünkü biliyorsunuz kardeşim burada. Hem onu gezdireceğiz ve hem de yarın benim eşimin doğum günü. Belki onun için bir hediye bulabilirim diye geldik. Efendim? Ne hoeft niet. Tamam, onu alırız. Ee, eşim gerçekten her şeyi çok zor beğeniyor. O yüzden inşallah onun için burada bir şeyler bulabiliriz. Bakın burası böyle giriş. Kamerayı döndüreyim hemen. Size güzel çekimler yapmaya çalışayım.
Evet arkadaşlar, biz geldik ama <laughs> acayip kalabalık. Bu kadar kalabalık olduğunu beklemiyorduk. Çocuklar şimdi burada oynuyorlar. Kardeşim de burada. Lina burada. Ama gerçekten aşırı kalabalık. Herkesin içinde böyle rahat çekim de yapamıyorum. Çünkü hani onların çıkmasını istemiyorum. Ama şu ana kadar hiçbir şey bulamadım. Ee, şurada Armani var. Oraya bir gireyim. Bakayım bir şey bulabilecek miyim arkadaşlar? Aşkım ne yapıyorsun? Yeah. Otur anneciğim. Evet arkadaşlar, biraz önce size çektim. Bakın bunları aldık. Bu Hollanda'nın meşhur puf fırçasıları. Aslında bu krep. Krep yani ama küçük böyle. Küçük şeyin içine döküp böyle yapıyorlar. Çok meşhur. Üstüne çikolatalı falan da yiyorlar ama çocuklar yiyeceği için ben sadece pudra şekerli aldım. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz tekrar eve geldik ve saat şu anda yediye geliyor. Bayağı geç oldu ama şu anda anca başlatabildim vlogumu tekrardan. Çocukları yedir, içir, biraz oyna, vakit geçir derken saat yediye geldi. Onları babası şimdi yukarıya çıkardı. Hazırlayacak alfa şey hazırlayacak. Ee, Ben de size hemencikten gittiğimiz Batavia'dan neler aldık onları göstermek istiyorum. Aslında pek bir şey alamadım. <laughs> Aslında eşim için gitmiştim ama ona hiçbir şey alamadım. Ee, onun beğeneceği bir şeyi bulamadım orada. Ee, kendime üç tane bir şey aldım. İlk önce şöyle bir e, spor ayakkabısı aldım. kırk euroydu. Gerçekten çok ucuzdu ve bırakmak istemedim. Nike'dan aldım bu arada. Ee, Bir de şöyle iki tane Nike'ın e, gri bir de siyah rengi olan legginglerinden aldım. Bunların da tanesi, bir bakayım hemen. Ha, yirmi dört euroymuş arkadaşlar. İki tane bunlardan aldım. Ee, başka da bir şey almadım söylediğim gibi. Çünkü gerçekten e, benim beğendiğim bir şeyi bulamadım. Ve arkadaşlar e, bir kargom geldi bugün. E, bunu size göstermek istiyorum. Aslında öbür vloglarımda görmüşsünüzdür. Ben saçlarım için saç vitamini kullanıyorum. Takviye alıyorum. E, Instagram'da bu e, göstereyim sana için. Şöyle. Bu markadan her zaman, yani senelerdir kullandığım bir marka. Ee, Instagram'da paylaşmıştım bunları. Onları tek yapmıştım ve onlar benimle işbirliği yapmak istediler. Tabii ki çok sevindim çünkü severek kullandığım bir e, vitaminler. Çocuklara bunu kullanıyorum. Bundan günde iki tane alıyorum. Bu e, bütün vitaminler var içinde. Bu da saç için olan. Bundan iki tane, bundan iki tane alıyorum günde. Bu da çocuklar için. E, şöyle göstereyim. Arkasında neler var böyle ayrıntılı anlatmayacağım. Görüyor musunuz bilmiyorum ama Kadir beni çağırıyor arkadaşlar. Bunu alıyorum günde iki tane. Dediğim gibi bundan da saç vitamini ve çok gerçekten çok memnunum. Gördüğünüz gibi ben saçımı sık sık boyatıyorum. Ee, sarıya boyattığım için doğal olarak saçlarım e, ölüyorlar, kırılıyorlar, yıpranıyorlar ve e, bir de kıvırcık zaten. Kıvırcık olduğu için zaten e, kendiliğinden kuru saçlarım. Bunu aldığımda gerçekten e, dökülmesi azaldı, uzaması e, hızlandı. Özellikle onun için kullanıyorum çünkü uzun saçı seviyorum ama kıvırcık olunca gözükmüyor. Mesela bak şimdi bu kadar ama aslında bu kadar uzun ama <laughs> gözükmüyor tabii ki. Düz saçı eşim sevmediği için maalesef fazla yapamıyorum. Dediğim gibi e, severek kullanıyorum. Eğer almak isterseniz açıklamalara in, indirim kodumu yazacağım. yüzde yirmi indirimle alıyorsunuz. Galiba tanesi yirmi ya da otuz euro olması lazım. Ama yüzde yirmi indirimle alırsanız bayağı iyiye geliyor. Ve bu bir paket bir aylık. Bu da çocuklar için üçe on iki yaş arası Lina kullanıyor. Ama ben Kadir'e de veriyorum bazen. Çünkü e, onlar bunu vitamin olarak değil de şeker olarak görüyorlar. Ve o yüzden e, daha çabuk hani kabul ediyorlar. E, ve şeker katkısı yokmuş. Ve zaten vejetaryen, yani içinde jelatin falan yoktur arkadaşlar. Şimdi ben çocukları yukarıya çıkaracağım. Çıkardı babası. Ben onları pijamalarını giydireyim. Lina'ya kitap okuyup yatıracağım arkadaşlar. Ve burada da vlogumu kapatmak istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için, olmak için e, kanalıma beğeni, yorum, abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki vlogda görüşürüz.